DOC Diş Hastanesi'nin Ovacık Şubesi, bölge halkı ve turizmci işletme sahiplerinin katılımıyla Yaza Merhaba Partisi düzenledi. Bu yıl ilk kez organize edilen etkinlik, Ovacık'ta yaşayan hastalar ve turizm sektöründe faaliyet gösteren işletme sahiplerinin yoğun ilgisiyle karşılandı. Etkinlikte katılımcılar keyifli anlar yaşarken aynı zamanda hastane yetkilileriyle tanışma ve sağlık hizmetleri hakkında bilgi alma fırsatı buldu. Parti sıcak bir yaz akşamında hastane bahçesinde gerçekleştirilirken misafirler müzik eşliğinde dans edip eğlendi. Sunulan lezzetli ikramlar ve içecekler de büyük beğeni topladı. DJ Mirkan Özdemir eşliğinde Yaza Merhaba Partisi akşam saatlerine kadar devam etti.